Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptım. Aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Eğer Twitter kullanıyorsanız Twitter sayfamın linkini videomun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Twitter sayfamın büyük oranda iki videom arasında gelişmeler olması durumunda bunları size hemen aktarabilmek adına kullanıyorum. Dolayısıyla takip ederseniz güncel kalmış ve faydalanmış olursunuz. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız ve faydalanıyorsanız lütfen videomun altındaki beğen butonuna tıklamayı ve mümkünse yorum yapmayı ihmal etmeyin. Halen daha abone olmadıysanız kanalıma abone olup bildirimleri açın ki video yüklediğim gibi içeriğime ulaşma imkanı bulun arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra hemen içeriğime geçecek olursam, kripto para piyasa değerimizin 336 milyar dolara gerilediğini görüyoruz. Dün 371 milyar dolardaydık. Yani hemen hemen 35 milyar dolarlık bir para çıkışı görüyoruz piyasada. 24 saat için oldukça büyük bir rakam. Bitcoin piyasa değerinin 190.5 milyar dolarlar mertebesinde olduğunu görüyoruz. 200 milyar doların uzun zamandır üstündeydik, altına düştüğümüzü görüyoruz. Bitcoin dominansının ise dünle aynı seviyelerde olduğunu görüyoruz CoinMarketCap'e göre. TradingView'a baktığımızda ise arkadaşlar, açıkçası dünkü dramatik hareketlere bakınca ben Bitcoin dominansında çok daha hızlı, çok daha dramatik bir yükselme bekliyordum. Ama öyle olmadı. Ama şu 60 alanının %60 seviyesinin üstüne çıkmayı başardı. Dünün günlük mumu dominans tablosunda onun üstünde kapandı. Ama halen daha şu 63'ün üstüne çıkmadığımız müddetçe bence halen daha altcoin'lerin Bitcoin paritelerindeki, özellikle Bitcoin paritelerindeki hareketliliğin devam etmesini sağlayacak alanın içinde olduğumuzu düşünüyoruz. 63'ün üstüne çıkmamız durumunda Bitcoin'in tekrardan dominansını geri kazanmaya başladığını düşüneceğiz. Ama şunu itiraf etmeliyim ki arkadaşlar, dünkü harekette gördüğüm kadarıyla şu anda altcoin'lere olan ilgi benim beklediğimden çok daha büyük miktarda gözüken o. Çünkü böyle durumlarda insanlar altcoin'lerin hem BTC paritelerinde hem dolar paritelerinde Bitcoin'e göre çok daha normal düşüşler gördük. Elbette yüzde anlamında yine büyük düşüşler gördük ama şu dominanstan insanların altcoin'lerini beklediğimiz kadar da hızlı bir şekilde satmadığını görüyoruz. Yani bunları Bitcoin'e çevirmediğini görüyoruz. Çünkü bu tip dramatik hareketlerde çok daha büyük zıplayışlar görüyorduk önceki zamanlarda ama şu anda piyasada altcoin'lere ilginin benim tahmin ettiğimden daha çok olduğunu bana gösteriyor arkadaşlar. Meselede 10 tane en büyük borsanın 24 saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda 3.8 milyar dolarlara çıktığımızı görüyoruz. Dün 2 milyar dolarlar mertebesindeydik. Dolayısıyla ciddi bir hacim artışı görüyoruz ki böyle dramatik hareketlerde yön ne olursa olsun yukarı veya aşağı borsa hacimlerinde böyle ekstrem artışlar görüyoruz. Bu çok alışık olduğumuz bir şey aslına bakarsanız. Ama trade iştahını göstermesi açısından güzel bir seviye arkadaşlar. Dün bir tweet attım. Hep beni izleyen arkadaşlarım bildiği üzere zaten uzun zamandır aynı alanları konuşuyorum. Tekrar tekrar konuşuyorum arkadaşlar. Dün bir tweet attım. Bitcoin 11.100, 11.000 USD desteğini kırdıktan sonra izleyeceğimiz söylediğimiz 10.500, 10.000 USD majör destek alanımızda ilk tepkimizi aldı. 10.000 dolar altında haftalık mum kapatmadıkça boğa piyasasında olduğumuzu unutmayalım lütfen. Boğa piyasasında ifademe elbette takılanlar oldu. Elbette bundan rahatsız olanlar oldu. Çünkü insanlar genelde trendlere çok kısa vadeli zaman aralıklarında bakıyorlar ama ana trendi görmek için biraz daha resme uzaktan bakmak gerekiyor. Bugün bunu anlatacağım. Neden boğa piyasasında olduğumuzu halen daha düşünüyorum. Onu anlatacağım. Hadi hemen başlayalım. Şimdi teknik analizde önce hep başladığım gibi kısa vadeli tablomdan başlayacağım arkadaşlar. Şu 12.100 12.000 seviyesindeki direnç alanımızdan tepki benim beklediğimden çok daha kuvvetliydi. Yani şu tepkiye de bakınca hatta ve hatta şurada desteklerimizin çalışacağını umduğumu söyledim ama çok hızlı bir şekilde satışlar geldi. Tekrardan 11.100, 11.000 seviyemizden tekrardan bir tepki aldık ama ondan sonraki satışlarla orayı da çok hızlı bir şekilde kırdık. Nitekim tam orası kırıldığında çok uzun zamandır görmediğimiz bir hacim mumu gördük. Dolayısıyla bu da bu alanın kuvvetli olduğunu gösteren bir şey bize. Yani bu kırılmayı destekleyen bir hareketti arkadaşlar. Hep şunu söylemiştik. 11.100, 11.000 seviyesi kırılır. Yani altında günlük mum kapatılırsa, ki net bir şekilde günlük mum kapattık altında. Aşağıda izleyeceğimiz alanda 27 Temmuz'dan beri bir değişiklik olmadığını bütün videolarımda söylüyorum. 27 Temmuz'dan beri, şu kırılmadan beridir aynı alanları konuşuyoruz arkadaşlar. Yukarıda 11.700, 12.100 direnç alanı, aşağıda 10.500, 10.000 destek alanı. Şu alan arkadaşlar. Bu alanları dediğim gibi Temmuz sonundan beridir sürekli konuşuyoruz. İlk defa 10.500, 10.000 destek alanını deneme imkanımız buldu. Bundan önce direnci defalarca denememize rağmen, hatta ve hatta burada şu satışlara da bakınca bir Bart Simpson pattern dedikleri Simpsonlar çizgi filmindeki Bart Simpson'ın kafasına benzetiyorlar burayı, böyle üçgen üçgen arkadaşlar. Çok net bir Bart pattern oluşmuş gibi gözüküyor. Neyse, konumuz o değil şimdi. Çok dağıtmamak adına bu alanın önemine şundan dolayı hep dikkat çekmiştik arkadaşlar. Yine beni izleyen arkadaşlarım bileceği üzere biz daha fiyat buralardayken, yani Nisan ayında, özellikle Nisan ayının sonunda, Mayıs ayında hep şu alanın öneminden bahsetmiştik. Şu sarı alan ki hemen hemen 10.370 10.000 seviyelerine denk geliyor. Bu sarı alan bizim şu swing high'dan swing low'a Fibonacci retracement uyguladığımızda karşılaşacağımız birinci direnç alanı diye konuşmuştuk. Nitekim defalarca orayı denedik. Buranın etkili olduğunu gördük.
Aynı zamanda 10.400-10.500 alanında önceki tepe seviyelerinden dolayı şurada gördüğümüz gibi, şurada gördüğümüz gibi bu tepe alanlarından dolayı bunun üstüne çıkmanın bir yükselen tepe yaratacağından dolayı çok önemli olduğunu ama olmadığı müddetçe bu alanında çok kuvvetli direnç uygulayacağını düşündüğümüzü hep söylemiştik. Nitekim uzunca bir müddette bu perspektifte kaldık ta ki 27 Temmuz'da kırana kadar. Kırdıktan sonra da şunu söyledik. Teknik analizin temel prensiplerinden biri arkadaşlar şudur. Yani ilk bu işi öğrenen herkese şu öğretilir. Kırılan dirençler artık desteğe dönüşür. Kırılan destekler artık dirence dönüşür. Dolayısıyla burası çok çok kuvvetli bir direnç alanı olduğu için uzunca bir müddet, yani aylar süren bir süreçte çok kuvvetli bir direnç alanı olduğu için biz buranın çok kuvvetli de bir destek alanı olmasını düşünürüz. Nitekim şu anda 10.500 10.000 alanının tam altından dikkat ederseniz tepkimizi aldık. Şu anda bu alanın içindeyiz. Tabii ki 10.500 kırıldığı için 10.500 artık burada üstümüzde en kısa vadeli direnç olarak konuşacağımız alana dönüştü kısa vadede arkadaşlar. Ama burada tekniğin alanlar anlamında çalıştığını söylüyoruz. Yani 27 Temmuz'dan beri konuştuğumuz alanda halen daha bir değişiklik olmadığını görüyoruz. Ben burada şunu söylemeliyim. 10.000 seviyesi psikolojik de bir eşik aynı zamanda. 10.000 seviyesinin altında eğer günlük mum kapatırsak benim endişelerim çok artar ama asıl teyit için haftalık mumun kapanmasını beklerim. Bu alanın altında haftalık mum kapandığı anda psikolojik alan da kırıldığı için bu bende ciddi bir trend dönüşümü düşüncesi yaratır. Ama bu bile olsa, bakın ben boğa piyasası için birinci kriterim bu olduğunu düşünüyorum ama bu bile olsa birkaç yüz dolarlık farklar da olsa birkaç tane şeyden size bahsetmek istiyorum. Birinci kriterimiz bu. 10.000 altında haftalık mum kapanırsa benim için ciddi tehlike çanları çalar. Ama bu bile olsa birkaç tane şey göstereceğim size arkadaşlar. Bunların da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Birincisi haftalık mumun kapanışlarına geçmeden önce arkadaşlar aşağıda 9665 seviyesinde şurada bir CME vadeliler boşluğu olduğundan bahsetmiştik geçtiğimiz videolarda. Şu anda o boşluğu doldurmaya çok yakınız. Bu boşlukların doldurulmasının herhangi bir rasyonel sebebi yok. Ama istatistiki açıdan neredeyse her zaman bu boşluklar dolduruluyor arkadaşlar. Bu boşluklar doldurulduktan sonra nitekim şurada da olduğu gibi genelde doldurulup yukarı yönlü hareketler görüyoruz. Burada da bunu beklemememiz için hiçbir sebep yok. Elbette doldurulması bir kanun değil ama istatistiki açıdan bir realite. Dolayısıyla aşağı yönlü bir belki iğne atabiliriz. Belki Aşağıda bir günlük kapanış da yapabiliriz. Haftalık kapanış görmediğim müddetçe yine endişe edeceğimi düşünmüyorum ama genelde burada bir iğne atışı görüyoruz. Çünkü buraya fiyat indiğinde çok kuvvetli bir momentum görüyoruz genelde istatistiki açıdan. Dolayısıyla burada şu olabilir: 9665 seviyesine şuralara bir iğne atılıp günlük mumu bu alanın içinde kapatabiliriz. Bu çok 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 muhtemel bir şey, öyle söyleyeyim. Aynı zamanda 9700 seviyelerine Fibonacci şu trend hattını uyguladığımızda arkadaşlar, Fibonacci'yi yani bu swing low'dan swing high'a uyguladığımızda şu anda golden pocket seviyelerimizde olduğumuzu görüyoruz. Bunun da destek vereceğini düşünüyorduk. Bu alanı 10.500-10.000 alanı destekleyecek bir sebep olduğunu konuşmuştuk. 0786 da önemli bir Fibonacci seviyesidir. Belki de aynı zamanda bunu da deneyeceğimiz için gap'i kapattığımızda bu da önemli bir kriter olarak karşımızda duracaktır. Yani bu ihtimallerden bir tanesi ama haftalık mumun kapanışını izleyeceğiz. Haftalık mumun 10.000 seviyesinin altında kapanması durumunda dediğim gibi benim için tehlike çanları başlar. Trend değişiminin başladığını düşünürüm ama şurada birkaç yüz dolarlık bir farkla önümde çok çok önemli bir destek olduğunu da unutmak istemiyorum. Şu anda hemen hemen 9824 seviyesine gelen, ki bu haftalık bazda elbette değişecek. Şu anda 9824 seviyesine denk geliyor. 20 haftalık hareketli ortalama. 20 haftalık hareketli ortalama hem geleneksel piyasalarda hem kripto piyasasında Bitcoin özelinde gerçekten oldukça kuvvetli çalışan bir trend göstergesi. 20 haftalık hareketli ortalamanın altında olduğumuzda trendin ayı trendi, üstünde olduğumuzda boğa trendi olduğunu düşünüyoruz. Bu yani bu işle ilgilenen, teknik analizle ilgilenen kime sorarsanız sorun size bu söylediğimi teyit edecektir. Nitekim Bitcoin tablolarında bunu göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. 2017 yılını baz almak istiyorum. Çünkü 2017 yılı ciddi FOMO'nun yaşandığı bir yıldı. En önemli boğa piyasasıydı bizim için. 20 haftalık hareketli ortalamanın üstünde olduğumuz müddetçe çok çok kuvvetli düzeltmeler görsek bile burada mesela %30'luk bir düzeltme görmüşüz. Burada mesela %40'lık bir düzeltme görmüşüz. Burada mesela %33'lük bir düzeltme görmüşüz. Burada mesela %34'lük bir düzeltme görmüşüz. Burada mesela %38'lik bir düzeltme görmüşüz. Burada %40'lık bir düzeltme görmüşüz. Düzeltmelerin oranları farklı gördüğünüz üzere ama hepsinin ortak yanı hep 20 haftalık hareketli ortalamamızın üstünde kalmışız arkadaşlar. Şu anda da 20 haftalık hareketli ortalamamızın üstündeyiz ki bu düzeltmeler 20 haftalık hareketli ortalamanın üstünde kaldığımız müddetçe sağlıklı düzeltmeler, trendi değiştirmeyen düzeltmeler arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada 2018 yılında altına düştükten sonra da hep direnç olarak çalışmış gördüğünüz üzere. Çok önemli bir trend göstergesi. 2019'da burayı kırmışız, yukarı yönlü hareket. Tekrardan Eylül ayında 2019'da kırmışız. Ondan sonra aşağı yönlü hareket. Dolayısıyla çok çok önemli bir gösterge. Asıl kriter burada ki bu hafta muhtemelen kapandığında biraz daha yukarı çıkacaktır. Bu 10.000 seviyelerine denk gelecektir. Dolayısıyla 20 haftalık hareketli ortalamanın üstünde olduğumuz müddetçe, altında haftalık mum kapatmadığımız müddetçe trendimiz boğa trendi olmaya devam edecektir. Arkadaşlar bir kriter daha burada göstermek istiyorum. Neden boğa trendinde olduğumuzu düşünüyorum. Yine beni izleyen arkadaşlar bilecektir arkadaşlar. Şu bizim 2,5 yıllık alçalan trend hattımızda burada bir ascending bir simetrik üçgenimiz vardı. Burada şu konsolidasyon evresinde defalarca denememize rağmen bu trend hattını kıramadık. Bunu kırdıktan sonra zaten yukarı yönlü momentumu görmüştük. Bu benim boğa perspektifime geçmek için birinci kriter olarak hep söylemiştim. Bu alçalan trend hattı kırılacak. Üstünde haftalık mum kapatacağız. Aynı zamanda da 10.500'ün üstüne çıkıp haftalık mum kapatacağız. O alanı desteğe çevireceğiz diyordum. Halen daha bu perspektifteyim. Boğa perspektifimdeyim. Ta ki yani evet 10.000'i yitirdiğimde 20 haftalık hareketli ortalamayı izleyeceğim. 20 haftalık hareketli ortalamayı yitirmemiz durumunda gerçekten artık trendin değiştiğini düşüneceğim. Ama son bir çare olarak da burayı izlemeye devam edeceğim arkadaşlar. Son bir çare olarak. Çünkü bu tip şeyler görebiliyoruz. Burada trend hattını uzunca bir müddet, çünkü burası direnç olarak çalıştığı için destek olarak çalışmasını beklediğimiz bir hat olacak. Buradan yani 9100-9000 seviyelerinden bir tepki alıp tekrardan yukarı hareketimiz devam edebilir. Ama bunu bir düşük ihtimal olarak koyuyorum kenara. Asıl izleyeceğim alan 10.000 9800 alanı olacak. Bunun altında haftalık mum, yani 20 haftalık hareketli ortalamanın altında haftalık mum kapatırsak ben trendin ayıya döndüğünü düşüneceğim. O vakte kadar boğa trendinde olduğumuzu düşünmeye devam edeceğim. Burada 9100 9000 seviyesini trend hattı destekliyor. Aynı zamanda burada VPVR'ı göstermek istiyorum. VPVR da çok çok önemli bir trend göstergesi. Dikkat ederseniz VPVR'ın da en kuvvetli olduğu alan hemen hemen 9200-9100 alanı burada arkadaşlar. Aynı zamanda burada yine bir önemli trend göstergesi olan 200, bunu günlük tabloya döndüm şu anda. 200 günlük hareketli ortalamadan da bahsetmek istiyorum sizlere. 200 günlük hareketli ortalamada orta vadede bakılan önemli bir trend göstergesidir. Tam olarak trend hattımıza denk geliyor. Yani 200 günlük hareketli ortalamayı 9100 seviyelerinde deneyip buradan da yukarı yönlü bir tepki alabiliriz. Özetleyecek olursam 20 haftalık hareketli ortalama birinci kriterim 10.000 seviyesinin altında haftalık mum kapatırsak ben de endişe artar.
Ama yine de 9800 seviyesine bu hafta denk gelen 20 haftalık hareketli ortalamayı izlerim. Onun altında haftalık mum kapatmamız durumunda trendin değiştiğini düşünürüm. Ama son çare olarak da 9100 seviyesini şimdi anlattığım sebeplerden dolayı izlemeye devam ederim arkadaşlar. Bunların hepsi gerçekleşir. Tekrardan bu trend hattının içine girersek o zaman tam olarak artık ayı perspektifinde olduğumuzu düşünür. 7000'ler 6000'ler o seviyeleri konuşuruz. Ama şu anda konuşmanın çok mantıklı olduğu kanaatinde değilim. Bir tane de olumlu bir gelişme var elbette. Şu anda ayı momentumunun her geçen gün azaldığını görüyoruz arkadaşlar. Yani boğa momentumu düşüyor ama bu momentumun düşmesi ters yönde momentumun başlayacağını gösteriyor bize arkadaşlar. Düşüyor, tekrardan boğa momentumunun başlayacağını düşündürüyor bize. RSI momentum indikatöründe bu seviyelere en son Mart ayındaki şu büyük çöküşte gelmişiz. Takip eden günde biraz daha altına düşmüşüz ama genelde dikkat ederseniz bu seviyelere RSI momentum indikatöründe indiğimizde yukarı yönlü hareketler görüyoruz. Şurada olduğu gibi, şurada olduğu gibi, mesela şurada olduğu gibi, şurada olduğu gibi. Dolayısıyla bu da önemli bir kriter. Biraz daha altına sarkma şansımız var ama şu anda oversold seviyelerinde, yani aşırı satış seviyelerinde olduğumuzu RSI momentum indikatörü de gösteriyor. Dolayısıyla aşağıdaki belki gap'i kapatırız. Biraz daha aşağıya inebiliriz ama şu anda momentumun değişmesini beklediğimiz seviyelerdeyiz. RSI momentum indikatörü özelinde arkadaşlar bir olumlu faktörden daha bahsetmek istiyorum. Şu anda piyasada sentiment denilen, yani piyasanın bakış açısında çok hızlı bir değişim oldu. Yani daha dün ekstrem açgözlülük seviyesindeyken, 79'dayken dünden önceki gün, şu anda saat farkından dolayı şu anda denk geliyor arkadaşlar. 2 gün önce %79 iken dün 40 seviyelerine düştü. Yani çok hızlı bir şekilde piyasada bu sentiment değişiyor. Burada da nitekim bu açgözlülük ve korku endeksine baktığımızda bu seviyelerin riskli seviyeler olduğunu, genelde bu seviyelere geldiğimizde düzeltmelerle bu şeyin, sentiment'ın, yani piyasaya bakışın, piyasayı hissedişin tam terse döndüğünü söylemiştik. Nitekim burada da böyle oldu. Bu da bana göre önemli bir sebep arkadaşlar. Fiyatın artık yavaş yavaş tekrardan yukarı yönlü döneceğine dair bana sinyal veriyor. Çünkü piyasada algı bir yöndeyse ağırlıkta tam ters yönde hareket oluyor. Nitekim ekstrem Açgözlülük seviyesindeyken bir günde yani 80'den 40'a düşebiliyor. Yani bir anda %100'lük bir değişim olabiliyor piyasa algısında arkadaşlar. Bugün söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olabilmişimdir arkadaşlar. Genel perspektiften piyasaya baktığımızda bahsettiğimiz alanların altında haftalık mum kapatmadığımız müddetçe benim perspektifim halen daha boğa. Sebepleri de bunlar. Umarım faydalı olmuşumdur. Bugün söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Uzunca bir video oldu. Hemen de size ulaşsın istiyorum. Çünkü şu anda herkeste bir endişe havası hakim elbette. Dolayısıyla 720p olarak videomu yükleyeceğim. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.